Küçük balık, büyük kişilik. Hamsi, ihtiyacınız olduğunu bilmediğiniz bir atıştırmalık. Hamsi, yani bildiğimiz hamsi boyutuna göre çok güçlü, minik, yağlı bir balıktır. Tadı mı? Tuzlu, lezzetli. Salatalara canlılık katar, pizzalara canlılık katar, makarnalara canlılık katar. Besin değeri açısından tam bir süper kahraman. Omega 3'ler, yağsız protein, D vitamini, kalsiyum, B vitaminleri. Azı bile çok işe yarar. Bir veya iki fileto, az kaloriyle lezzet katar. İpuçları ister misiniz? Hamsi filetolarını soslara eriterek kullanın. Mesela Sezar salatası için. Domates soslarına doğrayın. Hızlı bir atıştırmalık için bütün küçük hamsileri zeytinyağıyla kaplayın. Limonla tatlandırın. Pul biberle serpin. Fırında çıtırlayana kadar pişirin. Saklama ipucu: kavanozdaki hamsiyi buzdolabında saklayın. Konserve hamsiyi buzdolabında saklayın. En iyi lezzet için bir hafta içinde tüketin. Sürdürülebilirlik notu: İyi yönetilen balıkçılıktan gelen hamsiyi seçin. MSC etiketi arayın. Benzeri etiketleri kontrol edin. Son lokma. Umami seviyorsanız, hamsi gizli silahınız. Minik balık, devasa lezzet. Bu akşam deneyin. Basit bir yemeğin nasıl dönüştüğünü görün.